Enflasyon muhasebesi nedir? Muhasebe kayıtları ve bu kayıtlara dayanılarak oluşturulan finansal tablolar, bilanço, finansal durum tablosu, gelir tablosu, kar zarar tablosu, nakit akış tablosu ve benzeri, işletme ile ilgili kişi ve kuruluşlara karar, planlama ve kontrol faaliyetlerinde yararlanacakları bilgileri sunma fonksiyonunun yerine getirmelidir. Bunun için, finansal tablo bilgilerinin anlamlı, pratik, yeterli, gerekli, hesaplanabilir ve zamanlı olma özelliklerini taşıması beklenir. bir. Ancak, yüksek enflasyon dönemlerinde, enflasyonun etkilerine yönelik gerekli düzeltmeler yapılmaz ise, muhasebe kayıtları ve finansal tablolar kendisinden beklenen temel fonksiyonları yerine getiremezler. İşletme ile ilgilenen veya ilgili olan kişi ve kurumlara doğru ve güvenilir bilgi sunamazlar. Bu nedenle, yüksek enflasyon dönemlerinde, enflasyonun mali tablolar üzerindeki etkilerinin giderilmesine yönelik düzeltici işlemler yapılması gerekir ki, biz buna enflasyon düzeltmesi diyoruz. Bu kapsamda yapılan muhasebe işlemlerini veya faaliyetlerini ise enflasyon muhasebesi olarak isimlendiriyoruz. Daha teknik bir tanımla enflasyon muhasebesi, parasal olmayan değerlerin, stoklar, maddi ve maddi olmayan duran varlıklar ve benzerleri, enflasyon düzeltmesinde dikkate alınacak tutarlarının düzeltme katsayısı, enflasyon oranı J F gibi ile çarpılması sonucunda, finansal tablonun ait olduğu tarihteki, örneğin otuz bir, on iki, satın alma gücü cinsine en yakın şekilde hesaplanması olarak tanımlanabilir. iki. Enflasyon muhasebesi niçin gerekli, uygulanmaz ise ne olur? Enflasyon düzeltmesinin veya muhasebesinin amacı, muhasebe kayıtlarında kullanılan paranın satın alma gücündeki değişmeler nedeniyle gerçek durumu ifade edemeyen mali tabloların düzeltme işlemine tabi tutulmak suretiyle gerçek durumu ifade eder hale gelmelerini sağlamaktır. Bu kapsamda tercih edilen en yaygın yöntem ise genel fiyat seviyesindeki artışa paralel şekilde finansal tablolardaki parasal olmayan unsurların yeniden değerlenerek finansal tablolara yansıtılmasıdır. Konuyu örnekle somutlaştıralım. Örneğin beyaz eşya ticareti ile uğraşan bir işletmesiniz. Ocak ayında tanesi on bin Türk lirası olan yüz adet buzdolabını satmak amacıyla satın aldınız. Normalde yüzde yirmi kar marjı ile çalışıyorsunuz. Satın aldığınız buzdolaplarından elli tanesini Mart ayında sattınız. Ancak üç aylık dönemdeki üfe artışı yüzde otuz oldu, satacağınız buzdolaplarının yenisini stoğa ilave etmek istediğinizde maliyetinizin on üç bin Türk lirası olduğunu gördünüz.
Bunu da hesaba katarak buzdolabının birim satış fiyatını on beş bin altı yüz Türk Lirası olarak belirlediniz ve bu fiyattan sattınız. Şimdi bu ortamda birim buzdolabı başına kar marjınız, teknik tabirle brüt satış kar oranınız yüzde elli altı olarak gözüküyor. Brüt kar oranınız yüzde yirmi olarak gerçekleşmesine rağmen, brüt karınızdaki fiktif artış nedeniyle vergi matrahınız daha yüksek olacaktır. Bu durumda önceki yıllara göre hasılata oranla nominal olarak daha yüksek bir net kar elde edecek olmanıza rağmen, daha fazla vergi ödeyeceğiniz için reel karlılık oranlarınız düşecektir. Bu sadece maliyet ve hasılat ile ilgili bir örnektir. Amortismana tabi kıymetleriniz alındığı tarihteki değerleri ile mali tablolarda yer aldığı için, amortisman giderlerinizi bu maliyetlere göre dikkate almak zorunda kalacaksınız. Bu ise irrasyonel bir maliyet ortaya çıkaracak, vergi matrahınızı yükseltecektir. Enflasyonist ortamda işletmelerin maliyet ve gider kalemleri nominal olarak artar. Eğer satış hasılatı mutlak ve nispi anlamda maliyet ve gider kalemlerindeki artışın altında kalıyor ise, bu işletme için reel sermaye kaybı anlamına gelir ve tehlike çanlarının çalması gerekir. Enflasyon muhasebesi uygulanmıyor ve sermayenin getirisi enflasyonun altında kalıyorsa, bu sermayenin erimesi anlamına gelir. Yüksek enflasyon ortamında enflasyon düzeltmesinin yapılmamasının sonucu mu? Yükselen nominal, fiktif karlılık, yüksek vergi, yüksek temettü ödemeleri ve eriyen sermaye yapısı olacaktır. Yüksek enflasyon ortamı işletmelerin yatırım, üretim, finans, vergi, istihdam, maliyet ve benzeri tüm politika ve kararları üzerinde etkide bulunur. Bu kararların doğru verilebilmesi için enflasyonun mali tablolar üzerindeki saptırıcı etkisinin enflasyon muhasebesi veya enflasyon düzeltmesi yoluyla giderilmesi gerekir. Türkiye'de enflasyon muhasebesi uygulanma şartları nelerdir? Türkiye'de vergi mevzuatı açısından geçerli olacak şekilde enflasyon muhasebesi veya enflasyon düzeltmesi uygulamasına ilişkin düzenlemeler Vergi Usul Kanunu'nun mükerrer iki yüz doksan sekizinci maddesinde yer almaktadır. Anılan madde hükmüne göre, kazançlarını bilanço esasına göre tespit eden gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerinin Ü F E endeksindeki artışın, içinde bulunulan dönem dahil son üç hesap döneminde yüzde yüzden ve içinde bulunulan hesap döneminde yüzde ondan fazla olması halinde mali tablolarını enflasyon düzeltmesine tabi tutmaları gerekmektedir. B U K'taki düzenlemeye göre, şartlar oluştuğu takdirde işletmelerin mali tablolarını üfe endeksini esas alarak düzeltmeleri söz konusudur. Bu tercihe bırakılmış bir husus değildir. İşletmeler zorunlu olarak enflasyon düzeltmesi yapmak zorundadırlar.
dört. iki bin yirmi bir Aralık ayında enflasyon muhasebesi uygulama şartları oluştuğu halde enflasyon muhasebesi niçin uygulanmadı? iki bin yirmi bir yılı Aralık ayında enflasyon muhasebesinin uygulanması için Vergi Usul Kanunu'nda aranan tüm şartlar gerçekleşti. Y Ü F artışı içinde bulunulan dönem dahil üç yıl için Aralık iki bin yirmi bir itibariyle yüzde on üçe ulaştı. Bir yıllık Y Ü F ise yüzde otuz beş oldu. Gelir İdaresi Başkanlığı enflasyon düzeltmesine ilişkin V U K Genel Tebliğ Taslağını yedi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde kamuoyu ile paylaştı. Kanuni şartlar oluşmuş, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından uygulamaya ilişkin usul ve esasları belirleyen tebliğ çalışması son haline gelmiş olmasına rağmen enflasyon düzeltmesi hayata geçemedi. Neden mi? Çünkü Vergi Usul Kanunu'na yirmi Ocak iki bin yirmi iki tarih ve yedi bin üç yüz elli iki sayılı kanunun birinci maddesi ile eklenen geçici madde otuz üç ile geçici vergi dönemleri de dahil olmak üzere iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki hesap dönemleri ile iki bin yirmi üç hesap dönemi geçici vergi dönemlerinde mükerrer iki yüz doksan sekizinci madde kapsamındaki enflasyon düzeltmesine ilişkin şartların oluşup oluşmadığına bakılmaksızın mali tabloların enflasyon düzeltmesine tabi tutulmayacağı hükmü ihdas edildi. Daha basit anlatımla, V U K'ta yer alan enflasyon düzeltmesine ilişkin maddenin uygulaması iki yıl süreyle imkansız hale getirildi. Böylece enflasyon düzeltmesine ilişkin tüm şartlar oluşmasına rağmen enflasyon muhasebesine geçilmedi. Enflasyon düzeltmesine ilişkin hükümler askıya alındı. Beş. Enflasyon muhasebesine geçmemek, işletmelerin vergisiz yeniden değerleme imkanını elinden almak anlamına mı gelmektedir? Bir şirketin aktifinde on beş yıl önce bir milyon liraya aldığı bir bina bulunduğunu varsayalım. Türkiye'deki mevcut muhasebe uygulamalarına göre binalar, tarihi maliyet değeri ile değerlenir. Yani on beş yıl önce aktife bir milyon lira olarak kaydedilmiş olan bina, on beş yıl sonra da aktifte bir milyon lira olarak yer almaya devam eder. Peki, bu binanın gerçek değeri, özellikle de yüksek enflasyon ortamında aynı mıdır? Elbette hayır. Söz konusu bina belki otuz milyon lira olmuştur. Öyleyse, mevcut haliyle sizin bilançonuz işletmenizin gerçek durumunu yansıtmıyor demektir. Ne yapmanız gerekir? Bu binayı en azından Y Ü F ile endeksleyerek bugünkü değerine yakın bir değerle aktifte göstermek. Peki, bunu vergi mevzuatına göre yapabilir misiniz? Evet. Bu konuda V U K'a geçici madde eklendi.
A. Böyle bir yeniden değerleme yaptığınızda ortaya çıkan fark matrah kabul edilip üzerinden yüzde iki vergi ödemek zorundasınız. Yani, bilançonuzu gerçek durumuna getirmek, yatırımcılara, kredi verenlere daha gerçekçi bir bilanço sunabilmek için devlet sizden vergi istiyor. Oysa enflasyon düzeltmesi söz konusu olsaydı, bu işlemi vergisiz, V U K mükerrer madde iki yüz doksan sekiz uyarınca yapabilecek idiniz. Dolayısıyla iki bin yirmi iki yılında çıkarılan bir kanun ile V U K'un enflasyon düzeltmesine ilişkin hükümlerinin askıya alınması mükelleflerin vergisiz olarak varlıklarını enflasyona göre düzeltme imkanını elinden almış bulunmaktadır. altı. Bankalar, S P K'ya tabi şirketler ve bağımsız denetime tabi şirketler neden enflasyon muhasebesine geçmediler? Peki, uluslararası muhasebe standartlarına göre finansal rapor hazırlayan bankalar, E P K mevzuatına tabi şirketler ve diğer bağımsız denetime tabi şirketler mali tablolarını enflasyona göre düzeltmediler diye soracaksınız. Bu noktada Kamu Gözetimi Muhasebe ve Denetim Standartları Kurulu'nun yüksek enflasyonlu ekonomilerde finansal raporlamayı düzenleyen U M S yirmi dokuz ile ilgili yorumu etkili oldu. K G K, yirmi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde internet sitesinde yayımlandığı duyuruda T F R S ve BOBİ F R S uygulayan şirketler tarafından iki bin yirmi bir yılı finansal tablolarında enflasyon düzeltmesi yapılmayacağı belirtilmiştir. Gerekçe ise T M S yirmi dokuz için dikkate alınması gereken enflasyonun tüfe olduğu, tüfenin ise yüzde yüz oranlarına yaklaşmamış olması olarak gösterilmiştir. Aşağıda K G K'nın bağımsız denetime tabi olup T F R S veya BOBİ F R S'ye göre finansal tablolarını hazırlayan işletmelerin niçin enflasyon muhasebesine geçmelerine gerek olmadığına ilişkin duyurusu aynen sunulmuştur. Duyuru yirmi Ocak iki bin yirmi iki tarihlidir. Aynı tarihte V U K'un enflasyon düzeltmesini içeren mükerrer iki yüz doksan sekizinci maddesini askıya alan yedi bin üç yüz elli iki sayılı kanunun kabul edilmiş olması da büyük bir tesadüf olsa gerek. K G K duyurusu yirmi Ocak iki bin yirmi iki. Türkiye Finansal Raporlama Standartları, büyük ve orta boy işletmeler için finansal raporlama standardı kapsamında yüksek enflasyonlu ekonomilerde finansal raporlamanın uygulanması. Ülkemizde iki bin yirmi bir yılı yurt içi üretici fiyat endeksindeki Y Ü F yıllık artış yüzde yetmiş dokuz virgül seksen dokuz, tüketici fiyat endeksindeki TÜFE yıllık artış ise yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz olarak gerçekleşmiştir.
Bu durum Türkiye Finansal Raporlama Standartlarını, T F R S, uygulayan işletmelerin iki bin yirmi bir yılı finansal raporlama döneminde T M S yirmi dokuz yüksek enflasyonlu ekonomilerde finansal raporlamayı, I A S yirmi dokuz Financial Reporting in Hyperinflationary Economies, uygulayıp uygulamayacakları konusunda tereddütlerin oluşmasına yol açmıştır. İlgili standartta esasen hiperenflasyonun, bu terim, T M S yirmi dokuzda yüksek enflasyon olarak çevrilmiştir. Mevcut olduğu ekonomiler ele alınarak bir ekonomide hiperenflasyonun mevcut olup olmadığının belirlenmesinde esas alınacak eşik değere yer verilmekte ve geçerli para birimi hiperenflasyonlu bir ekonominin para birimi olan işletmelerin finansal tablolarının enflasyona göre nasıl düzeltileceği açıklanmaktadır. T M S yirmi dokuz on üçüncü paragrafında bir ekonomide son üç yılın kümülatif enflasyon oranının yüzde yüze yaklaştığı veya bu oranı aştığı durumlarda söz konusu ekonomide hiperenflasyonun mevcut olduğu ifade edilmektedir. Bununla birlikte, T M S yirmi dokuz on otuz yedinci paragrafında söz konusu eşik değerin belirlenmesi hususunda genel satın alım gücündeki değişiklikleri yansıtan bir fiyat endeksinin kullanılması gerektiği belirtilmektedir. Uluslararası uygulamalarda, satın alım gücündeki değişiklikleri yansıtan genel fiyat endeksi olarak tüketici fiyat endeksi esas alınmaktadır. Başka bir ifadeyle ilgili standardın otuz yedinci paragrafına göre T F R S'yi uygulayan işletmelerimizin T M S yirmi dokuzu uygulayıp uygulamayacağı konusunda da genel satın alım gücündeki değişiklikleri yansıtan tüfe oranlarını esas almaları gerekmektedir. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan tüfe oranlarına göre son üç yılın genel satın alım gücündeki kümülatif değişiklik yüzde yetmiş dört virgül kırk bir olarak gerçekleşmiştir. Bu itibarla, T F R S'yi uygulayan işletmelerimizin iki bin yirmi bir yılına ait finansal tablolarında T M S yirmi dokuz kapsamında herhangi bir düzeltme yapmalarına gerek bulunmamaktadır. Bu doğrultuda, kurumumuzca yayımlanan ve gerçeğe uygun sunum sağlayan geçerli finansal raporlama çerçeveleri arasında uygulamada ciddi farklılıkların oluşmaması adına büyük ve orta boy işletmeler için finansal raporlama standardı, B O B I F R S. Bölüm yirmi beş Yüksek enflasyonlu ekonomilerde finansal raporlamada yer alan ilgili hükümlerin T F S'ye uyumlu şekilde değiştirilerek B O B I F R S uygulayan işletmelerde de yukarıda belirtilen uygulamanın esas alınması sağlanacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. yedi. Uluslararası muhasebe standartları hangi durumlarda enflasyon muhasebesi uygulanmasını öngörüyor? Uluslararası Muhasebe Standardı, U M S yirmi dokuz, yüksek enflasyonlu ekonomilerde finansal raporlamayı düzenlemektedir.
Standart, yüksek enflasyonun varlığına ilişkin kesin bir oran tanımlamamaktadır. Finansal tabloların bu standarda göre düzeltilmesinin ne zaman gerekli hale geleceği konusu bir takdir meselesidir. Yüksek enflasyon, bir ülkenin, bunlarla sınırlı kalmamak üzere, aşağıdakileri de içeren ekonomik özelliklerince belirlenir. A. Nüfusun çoğunluğu servetini parasal olmayan varlıklarda ya da nispeten istikrarlı bir yabancı para biriminde tutmayı tercih eder. Elde tutulan yerel para, satın alma gücünü korumak üzere hemen yatırıma dönüştürme ve V suretiyle değerlendirilir. B. Nüfusun çoğunluğu parasal tutarları yerel para biriminden değil, nispeten istikrarlı bir döviz cinsinden dikkate alır. Fiyatlar da bu döviz cinsinden belirlenebilir. C. Kredili satış ve satın almalardaki fiyatlar, süre kısa bile olsa, kredi süresi boyunca satın alma gücünde beklenen zararları karşılayacak şekilde belirlenir. D. Faiz oranları, ücretler ve fiyatlar bir fiyat endeksine bağlıdır ve E. Son üç yılın kümülatif enflasyon oranı yüzde yüze yaklaşmakta ya da aşmaktadır. sekiz. Türkiye'de enflasyon muhasebesi daha önce uygulandı mı? Türkiye iki binli yılların başında kısa bir enflasyon muhasebesi uygulama tecrübesi yaşamıştır. Türkiye'de Uluslararası Muhasebe Standardı, U M S yirmi dokuz esas alınarak bin dokuz yüz doksanlar boyunca yurt dışı ortaklığı veya ilişkileri olan veya gerçek durumlarını görmek isteyen büyük şirketler tarafından normal muhasebe sistemine ek olarak kullanılmıştır. Enflasyon muhasebesinin resmi uygulaması finansal kuruluşlar için B D D K kapsamında iki bin bir, iki bin dört, E P K mevzuatına tabi şirketlerde iki bin üç ve iki bin dört yıllarında uygulama imkanı buldu. Vergi Usul Kanunu kapsamında ise yalnızca iki bin dört yılında uygulandı. Ardından nispeten düşük enflasyon oranları nedeniyle enflasyon muhasebesi terk edildi. dokuz. Hangi ülkeler enflasyon muhasebesi uyguluyorlar? Enflasyon muhasebesini uygulayan ve uygulama açısından takipte olan ülkeler elbette ekonomileri ciddi kriz yaşayan, yüksek enflasyonla boğuşan ülkeler. Bu kapsamda iki bin yirmi bir yılında enflasyon muhasebesi uygulayan ülkeler, Arjantin, İran, Lübnan, Güney Sudan, Sudan, Venezuela, Zimbabwe, Yemen ve Surinam olarak sıralanmaktadır. Henüz enflasyon muhasebesi gerekliliğini sağlamayan ancak yakın takibe alınmış ülkeler ise Angola, Haiti, Liberya, Afganistan ve Suriye şeklinde sıralanmaktadır. iki. on. Enflasyon düzeltmesinin askıya alınması anayasanın vergi ödevi maddesine aykırılık oluşturmaz mı?
Türkiye bugün enflasyon düzeltmesini gerektiren koşullara rağmen enflasyon muhasebesi uygulamıyor. Çünkü enflasyon düzeltmesine ilişkin V U K hükümleri geçici bir madde ile askıya alındı. Bu durum, ekonomik gerçeklere, finansal tabloların karar vericilerin yatırım, üretim, maliyet, pazarlama, ihracat, finans, fiyatlama karar ve politikalarına olumsuz etkide bulunmaktadır. Enflasyon düzeltmesinin askıya alınması, pek çok işletmenin gerçekte elde etmediği fiktif kırlar nedeniyle vergilemesi anlamına gelecektir. Bu husus anayasanın vergi ödevi başlıklı yetmiş üçüncü maddesinde yer alan vergi yükünün adaletli dağılımı ilkesi ile çelişen bir durum ortaya çıkarmaktadır. Ancak, bu konuda Anayasa Mahkemesi nezdinde herhangi bir iptal başvurusunun bulunmadığını da belirtelim. on bir. İhtiyarı olarak enflasyon muhasebesi uygulayamaz mıyım? Enflasyon muhasebesinin ilgili işletme tarafından, vergi ve diğer mevzuata göre uyguladığı muhasebeye paralel olarak uygulanmasına bir engel bulunmamaktadır. Ancak, ihtiyari olarak ve genel muhasebeye paralel şekilde uygulanan enflasyon muhasebesi sonucunda elde finansal tablolar vergi yükümlülüğü açısından işinize yaramayacaktır. Bankadan kredi istediğinizde kabul gören bir mali tablo olmayacaktır. Peki, ne işe yarar? İşletmeyi yönetenlere işletmenin gerçek durumunu görme imkanı sağlar. Bir de özellikle yurt dışı ortaklığı bulunan veya yurt dışındaki ana ortaklıkla konsolide finansal raporların kapsamına giren işletmelerin finansal tablolarının konsolidasyonunu kolaylaştırır. Zaten mevcut durumda uluslararası şirketler Türkiye'deki ortaklık ve iştiraklerini konsolide ederken enflasyon muhasebesine göre uyarlayarak konsolide finansal tablolara yansıtıyorlar. sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Doktor Ozan Bingöl, Vergi Uzmanı.